Evet, harcayabilir miyim? Devam ediyor. Hattımızda Utku Bey var, bizi İzmir'den arayan.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Utku Bey. Ne satın almak istiyorsunuz, harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Ben düğün yapacağım Özlem Hanım.
Düğün.
Evet, on milyar lira bir gelirim var. iki milyar lira borcum var.
Pardon bir dakika. Kaç paralık bir düğün yapacaksınız?
Ama şunu şöyle eşya almayı düşünüyoruz biz. O düğüne, eğlence yeter mi yetmez mi onu bir o, onaylar mısın, onaylamazsınız onu öğrenmek istiyorum.
Tamam. Kaç para düşünüyorsunuz? Ne kadar var aklınızda?
Benim on milyar lira param var birikmiş.
on bin lira. on bin liralık bir düğün için ona istiyorsunuz bugün, öyle mi?
Evet. Evet, evet.
on bin liralık bir düğün için. Burada beni seyrettiniz mi şeyle, davulla filan, gelinlikle e, anlattım kaç paraya düğün çıkar diye. O programı seyrettiniz mi?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, biz İzmirliyiz. Böyle ağım şahım bir düğün e, yapmak da istemiyoruz böyle Özlem Hanım. Ailece aramızda böyle akrabalar akrabalardan hani doğulu moğullu. Bizim burada İzmir'de öyle değil. Ben esas Bergamalıyım kendim. İzmir Bergama'dan da oradan arıyorum kendimi.
Bergama'da nasıl oluyor düğünler?
Bergama'da böyle şey nasıl anlatayım? Doğulu moğullu olmuyor bizim. Kına gecesi, bir gün önce kına gecesi yapılır. Ondan sonra düğün yapılır.
Evet.
Şeye gidilir, salona gidilir. Düğün, yani ağım şahım bir düğün olmaz da bizim. Benim şöyle anlatayım size Özlem ama eşyam eşyam hazır da o masraflara yeter mi diye sor.
Eşyanız filan hazır. Eşyanız filan hazır mı?
Evet hazır da benim hani masraflara hani takıya fakıya yeter mi diye onu sormak istiyorum.
Takıya filan da, takı filan da mı bu on bin liranın içinde?
Evet.
Takıları siz mi alacaksınız?
Evet.
Şimdi bir dakika, takıları aile takmıyor mu?
Aile takmıyor. Şimdi şöyle annem babam takacak tabii. Ben almayacağım, anneme vereceğim.
Bu on bin lira, e, burada Utku Bey, bu on bin lira kimin parası? Biraz kafam karıştı.
Benim.
Sizin paranız.
Evet.
Şahsi paranız. Peki, çok güzel. Gelelim bakalım on bin liralık bir düğün yapmak için bugünkü para durumunuz müsait mi değil mi? Ne kadarlık bir gelir var?
Tamam. Şu anda gelirim bir milyar.
Kaç milyar?
Bir. Bir Y T L yani bir milyar.
Sıfırları attık ya.
Gelirim. Efendim?
Sıfırları attık. Mil, milyarlar gitti. Bin liralık bir geliriniz var.
Bir lira. Bir lira ya tabii.
Bin liralık.
Buraları.
Peki şu anda nişanlı mısınız?
Şu anda ben e, sözlü gibiyim de değilim de işte konuşuyoruz aramızda işte flört hani ediyoruz.
Sözlü gibisiniz.
Tabii öyle flört ediyoruz şu anda birbirimizi tanıyoruz ama kesin olacak gibi.
Kesin olacak gibi.
Evet ben de onu
<laughs> Peki inşallah diyelim buradan da, yani bu evlenme teklifi falan ettiniz mi Utku Bey?
ettik ettik de şimdi birbirimizi tanımaya çalışıyoruz yani böyle e, nasıl diyeyim, kusura bakmayın yani bir şey söyleyeceğim. Bu televizyon programlarına çıkıyorlar izdivaça gibi, aynı onun gibiyiz biz, birbirimizi tanıyoruz. Tabii
Anladım.
Şimdi
Şimdi yani siz evlenme teklif ettiniz.
tabii ettik.
Sözlendiniz.
Ee, özendik, şey yaptım. Ben de onun hoşuma gitti. O benim hoşuma gitti. Allah nasip ederse şey yapar.
Ne güzel. Allah tamamını erdirsin diyelim buradan.
Amin.
Peki siz ama yani böyle bir düğün konularını falan konuşuyor musunuz müstakbel gelin hanımla?
Tabii konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bana şimdi siz nasıl dediniz? Geliriniz kaç para? Ben o, o gelirimi söylüyorum. Kaç para bir param var? Şu eşyamı yaptım, şu eşyamı yaptım. O da ona göre hazırlık yapacak.
O da çalışıyor mu?
O şöyle çalışıyor. Sezonluk çalışıyor.
Sezonluk çalışıyor. Peki sizin gelir bin lira, giderler ne kadar?
Giderler de bir, bir lira olur. Özlem Hanım şimdi tabii içinde olacak. Onun da geliri hepsi tabii iki, bir buçuk, iki milyar olur gider. Toplam olur ben. Onu hatta ben e, konuştum kızla dedim böyle böyle.
Şimdi Utku Bey, pardon bir saniye.
Tamam dedi ben.
Size bin lira geliriniz var. bin lira geliyor, iki bin lira gidiyor diyorsunuz.
Evet. Tabii şimdi o da aylığı var onun bir milyar.
bin lira gelip iki bin lira nasıl gidebilir?
Ha pardon, özür dilerim, dur özür dilerim. Benim bir lira şu anda gelirim. Evli değilim ya, bekarım ya, kusura bakmayın. <laughs> Özür dilerim. Bir lira şu anda giderim var benim kendim.
bin lira geliyor, bin lira gidecek.
Tabii.
Ama diyorsunuz ki siz şimdi böyle birden e, e, nişanlandınız, düğün yaptınız, evlendiniz, böyle birinci yıldasınız. iki bin lira gider diyorsunuz herhalde.
Tabii iki bin lira gider tabii o da aylık alacak, şey yapacak.
O da gelir arttırmak lazım. Ya siz gelir arttıracaksınız ya da müstakbel eşiniz de e, o da e, iş gücüne katılacak.
Artı
Peki borcunuz var mı?
katılacak evet. iki Y T L.
iki bin lira ne borcu bu?
Şimdi kredi kartı borcu, başka bir borcum yok.
Evet. Birikim var mı?
Benim birikim on, on, on Y T L yani on milyar lira benim.
on bin lira. Evet, ben e, bugün size on bin liralık on bin liralık bir e, düğün için onay vermiyorum.
Oo. Neden?
Çok kızdığınız gibi oldu Utku Bey, <laughs> pardon.
Kusura bakmayın, neden yani ben şok oldum şimdi.
Şimdi ben şimdi Utku Bey öncelikle şunu söyleyeyim. Sizin bütün birikiminiz on bin lira.
Tamam.
on bin lira bütün birikiminiz. iki bin lira borç var. iki bin lira borcu kapattım hemen, sekiz bin lira kaldı.
Tamam. sekiz lira kaldı.
E zaten sekiz bin lira kalınca on bin liralık düğün yetmiyor.
Yetmiyor. Doğru söylüyorsunuz. Orada da haklı. Onu da düşünmedik biz. Bak şimdi o iki bin lira oradan alacağız, oraya vereceğiz. Doğru. Siz hak veriyorum şimdi Özlem Hanım. Biz şimdi ne yapmamız lazım?
Allah tamamına, Allah tamamını erdirsin diyorum.
Tamam. Teş Özlem Hanım.
Teşekkür.